Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber FC 25 bayağı sardı bu arada. Like atın arkadaşlar, Allah aşkına ya. Çok emek veriyorum videolara. Bu arada siz yokken video dışı Xavi'yi aldım. Çünkü orada kim oynuyordu ya? Ha, Tuere oynuyordu ya, Tuere 95. Stopere çektim onu. Bir sebebim var. Ya Tuere sen bilgiler dedim. Bilgiler. Sen stoper oynamıyor musun cidden? Bana bunu demeyecektim. Ne stopere çektim zaten aynı. 100 gene bayağı iyiyiz bu arada. Xavi'yi çektim. Hadi bakalım videoya geçelim. Yıl dönümü dedik. Şimdi kasacağız. Hesapta bu arada yan hesaplarım benim max bunlarda. Alexander Arnold'u almama 2 gün falan var ortalama. Onları da yaparsam Alexander Arnold hayırlı uğurlu olsun diye yorumlara herkes hayırlı uğurlu olsun yazabilir arkadaşlar. Çünkü yan hesabımda Alexander Arnold alacağım. Atağımız 101, 99 orta saha, defansı 98 ilgimi çekti. Mesela bir defans 98'de ama harbi Yaya Toure oynuyor yani çok sıkıntılı. Oo. Hadi başla artık. Teke tek atacağız. Gel bakalım. Kaslarımı çekiyorum. Bismillah. Başlasana la. Başla. Oğlum motivasyon. Aha başladı. Gel reis gel. Kadroya bakalım. Ginola. Hojlund hiçbir şey yapamaz. Hiçbir şey yapamaz. Hojlund hiçbir şey yapamaz. Kalecisi benimkinden daha iyi. Ama benim kalecimle boyutunu deneyeceğiz. Deneyeceğiz. Gel buraya. Hadi bakayım. Bismillah. Takımı ileri çektim. Kasmıyor artık o kadar. Dedi ki başlar başlamaz bu ne? Oyun çökse yeridir. Raul topuk pası mükemmel de. Bir bırak sen beni, ben oynarım. Ben kasarken bile oynarım. Gol yersem artık Rafa Silva attı. Gol atmaya gidiyoruz lan. Ayaküstü gol atacağız lan. Aha, kontrol bende. Kubara. Raul plase. <laughs> <laughs> Raul ne yaptın sen kral? Bu ne? Bu ne? Raul Reis o açıdan imkansız şut. Çok kötü. Tam köşeyi. Tam köşeyi ya. Of, çok iyi gol. Bu golün şerefine bence bu videoya 7 like gelir ya. 7 like gelsin ya. Çok emek veriyoruz arkadaşlar lütfen. Bir sürü para kastım sizin için video çekmek için FC'de. Raul, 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 Raul. Sakin. Çok iyiydi. Raul, sakin Raul. Raul sensin. Raul ne yaptın Raul? Raul. Sakin oynayamıyoruz. Ginola olmaz Ginola. Ginola. Hiç sevmem <laughs> Ginola'yı. Severim ama bir arkadaşım var. O bana Ginola'yla çok fena goller attı ya var ya. O yüzden Ginola'yı adını bile anmam yani. Hadi. Reis hadi sene ya. Reis hadi. Ne bekliyor la bu? Ay zannetti çok temiz araya girdi de. Yaya Toure stoperde başarılı. Araya kaçan Rodrigo. Rodrigo'yu değiştireceğim gerçekten artık yeter yani, sıktı. At bunu, değiştirmeyeceğim seni bir süre. Helal. Bu arada bir süre daha değiştirmeyeceğim lan seni. Satmayacağım. Zaten satın alamaz da. Yani senin yerine birini almayacağım. Oynayacaksın biraz daha bir süre. Matoadu'yu hiç oyunda göremedik. Matoadu'yu hiç oyunda göremedik dediğimiz an Matoadu. Uy. İmkansız ki zaten o. Çok kötü kavradık. İşte böyle ya. Kasmasın be. Hı, hele şükür. Adam rakip oyundan çıktı lan bizden korkup. Matoadu bassana. Helal. Çok iyi. İlk yarıya 2-0 önde kapatıyoruz. Bu arada botlar insanlardan daha iyi oynuyor. Gerçekten. İnsan oyunculardan daha iyi oynuyor botlar. Kvaratskhelia Matoadu'yu attı. Matoadu aradan iyi geçti. Kvaratskhelia orada müdahale edemedi. Helal lan Rafa. Rafa Xavi. Raul bıraktı. Rodrigo'ya bıraktı Kvara. Kvara Rodrigo Kvara'ya bıraktı. Kvara ters ayak vuruşu. İdeal ideal. Ters ayak vuruyor ya. Yedeklerim yok değil mi benim? Evet. Hadi.
Basın beyler. Hızlı hızlı. Xavi. Xavi bassana. Bu arada bu kadroyla karşıma kim gelse yenerim büyük ihtimalle. Çok da abartmaya gerek yok. Şimdi 107, 109 gelenler gelir. FIFA oynuyorsanız yorumlara yazın, vs atabiliriz arkadaşlar. Hiç sorun değil. Kırmızı sarı. Hakem hadi. Oynat tamam. Kırmızı da yerim. Sorun yok. Oynat sen. Kvara yedi bir de ya. Kvara'yı yedi bir de. Ölüp ben kıyafetin nerede? Bitir. Çabuk kalk ayağa. Kalecinin ilk tutuşu galiba bu. Kaleci nasıl bu arada? Kaleci iyi mi? İyi, deneyemedik. Adam oyundan çıktı zaten. Oynayamaz büyük ihtimal. Matuado'yu deneyeceğiz. Ay iyi Matuado. Raporte. Sakin olmamız lazım birazcık daha. Hadi reis. Tuttum ben bu adamı. Bunu tuttum ben. Tutsana zannetti. Zannetti tut helal. Matuado ileri gitsene sen ya. Matuado ya. İleride oynasana oğlum, sen stoper falan değilsin. İleri oyuncusun. Orta sahasın lan. İleri git biraz. Matuado. Matuado. Yüzlük Matuado Hero. Çok sıkıntılı bir oyuncusun ama Matuado ya. Böyle olmaz ya. Grimaldo yüzlük araya girdi. Raul'a pas geldi. Raul. Raul. Ah be. Vurdursa belki girebilir de çok zor yani. Girer belki. Niye zor dedim? Tut be Kvara. Tut be. Tutsaydın var ya Kvara. Çok severdim seni yani. 2-0 güzel. Yendik. Daha fazla atardım da. Matuado'yla atmak istedim. Olmadı. Matuado. Yani. Matuado yolunda deneyemedim yani. Yorum yapmayacağım da Raul çok iyi. 10'da 9 veririm yani. Çok iyi. O gol hele var ya çok iyi. Bir forvet için gerekenlerin hepsini karşılıyor Raul. 14. dakika attı bir de zaten adamın çıkmasına sebep oldu.
Hadi reis paketi ver. Verdim. Antrenmanları yapalım. Aha bir maç var. Maça gireceğim ya. Niye ben buna girdim ki? Hemen maça girmem lazım. Maça girsek daha karlıydık. Bir tane daha maç atmış olurduk. Reis bu zor bayağı ya. Direkt ayağına giriyor White. Yalnız Kvara iyi çekti. Kvara. Kvara şunu al sen. Uf, çok iyisin Kvara, hadi. Mouse sesine bakın. Hadi Kvara reisim benim. Oyun hadi açıl. Maçı oynamak istiyorum ya. Hadi. Curtinalar mı? 1-0. 1-0 geride. Çok iyi. Gol atmak için sebep yani. Güzel sebepler var. Hadi bakalım. Karşı takımda kimler varmış? Mbappe. Gözükmüyor ama Mbappe var. Vinicius Junior var. Rodrigo. Rodrigo attı Rafa Silva. Rafa Silva'dan Matuadi. Matuadi aradan geçer mi? Matuadi. Matuadi. Matuadi koşuyu gördü. Pasını atmaya çalıştı. Xavi. Xavi orada zorladı olmadı. Bassanıza beyler. Çok sıkıntı. Vinicius Junior. Vinicius Grimaldo ayağını çok iyi koydu. Xavi'nin güzel pası Matuadi. Oo lan falsolu gitti. Bu forvete koşan kim ya? Rafa Silva mı? Yeriz. Uf! Oh! Rafa Silva! Beşiktaşlılar bu videoyu beğendi bile. Bu ne güzel gol. Rafa Silva. Topa böyle vurulur mu be insan? Bu golü insan yiyecek insan. Rafa Silva Curtis'in içinden geçti. Courtois'ın içinden geçti Rafa Silva. Çok iyiyiz be. Çok iyiyiz. Free Fire'da kafa vuruşu gibi bir şey yaptım yani. Şu an o kadar sevindim. Rafa Silva attıysa sen daha iyisin atarsın. Gol! Ne oluyor? Bu videoda iki tane orta sahadan gol var. Şaka gibi. Şaka gibi. Rafa Silva'nın golünün aynısı. Pum! Courtois'lara, Curtis'e köşeleri kapatmayı öğreteceğiz. Rafa Silva, Kvara.
Rafa Silva. Ah, faul verdi. Faul vermese Rafa Silva giderdi bu arada. Devam ederdi de. Tut. Helal la. O da iyi pas. İyi pastı. Carvalho geçersek onu geçemeyiz zaten. Yani açıklama yok. Ralle Matuidi araya çok iyi bıraktılar. Çok iyi pas bu arada. Koşuşu gördüm ben onun. Kvara baba. İmkansızı denedim. İmkansızı denediğimi biliyorum zaten, oradan plase gol mü olur? Hem de o açıdan çok sıkıntıydı. Rafa Silva ne yaptın lan sen? Rafa Silva'yı bir de satacağım falan diye düşünüyorum. Orta saha alacağım diye. Ne satacağım ya ben bu Rafa'yı? Ne satması reis? Bir tane daha atla adamsın diyeceğim. Ah! Ortaya gitmiş. Neyse arkadaşlar, bu video için bunlar yani çok iyi vuruşlar. Çok iyiyiz be. Çok iyiyiz be. Hadi Laporte araya gir. Laporte at pasını. Grimaldo sen de at. Reis sen uf. Carvalho ne yapıyorsun ya? Adam Ral tut ya Ral. Ral'le de bir tane çakacağız. Tabi atak gelirse Grimaldo iyi araya girdi. Zanetti. Zanetti verdi pasını Raul. Raul. İmkansız. Net imkansız. Ay. Çok deniyoruz. Çok deniyoruz. Harbi haklısınız. Çok deniyoruz. Ama tutmuşluğumuz var arkadaşlar. Neyse video bu kadar arkadaşlar. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz diğer videolarda inşallah.